Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PLAYDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. 4. bölümdeyiz. Metro Last Light oynuyoruz efendim. En son başımıza gelen şey şu. Naziler tarafından ele geçirildik. Aa.
Security, make way!
Fortune has smiled upon us.
Ve şu an aralarından kaçmaya çalışıyoruz.
Our scouts have located a real treasure trove. The legendary D6 bunker complex. Huge storage facilities filled with supplies. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for 100 years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the face of the earth.
Bunlar bayağı kalabalık ha.
But D6 has been seized and occupied by Sparta. Führer! What do you want? A jailbreak! You prisoners can corner the guards and escape!
Ё-моё, what the hell?
What the hell are you doing here then? Go get them!
Вон они!
Get these swine! Spies!
Over here! Capture them! Hurry, Artyom!
Hold fire! Keep them alive! Stop shooting!
Jump! Hands up, you fuck! Crawl through here! Crawl through here!
Güzel bir sahneydi.
Shit! You right? Hold on, Artyom, hold on! There you have it, suka! On the ground, on the ground, you bitch! I surrender! Do not shoot!
Vur gitsin. Onu bile vurmadı bak.
Hold on, Artyom, Artyom, hold on, just a little more!
No! Catch them!
Bastards, blin, they're opening the gate! Drop them! I see them! There they are! You piece of... Stop them! Stop! Okay, let's get out of here!
Ölü, en iyi Nazi ölü Nazi'dir. Orada 3 tane Nazi'nin daha ifadesini aldık.
We pulled off the impossible.
İmkansızı başardık. Birliği.
Now I have to inform the Order that the Dark One is missing, which means to acknowledge that I've failed my mission.
Karadelinin kayıp olduğu konusunda bilgilendirmeliyim. Aynı zamanda bu görevimde başarısız olduğum anlamına geliyor. Ama şimdi o metroya indiğine göre onu yalnız başıma bulamam.
But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone.
En yakın tarafsız istasyona gidip oradan polise, yani birliğin merkezine gitmeliyim.
I have to get to the nearest neutral station and then
Pavel bana yol gösterecek.
What? Okay, looks like we lost them. And we'd better hurry to the theater. There's nowhere else to go, huh? Chuvak. Are you alright, Chuvak? That's great. The armor works wonders. Shit! A dead end. Hold on!
Whew. End of the line, huh? Well, there's no helping it.
Harika.
Поехали, we hoof it from here. Follow me. Okay, don't remember seeing this tunnel on any map. Phew, we're still on Reich turf, though. Be careful. Opa! A pipe! Come here, Artyom.
He, oraya mı çıkacağız? Lan şu kapının önünde belki bir şey vardır. Baksaydık.
Right! Okay. Wait here while I look around.
Ne oluyor lan? Aa, yaratıklar kaptı.
Real fucking ninja. Let's take him to the guard post.
And what if this fuck is not alone?
Attention, second guard post. Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vents here. Stay sharp. There might be more. Roger, checking now. Over.
Bizim Pavel'ı yakaladılar ya lan.
This is a fucking mess! A communist rat found in our tunnels! He's not the one I'm worried about. Right. Who knows how many more of those bastards are lurking in the shadows.
All I know is we'd better find them.
See anything?
Oo.
Stay cool.
Let's get the ball rolling. What's up? Clear. You? Clear. Move on.
Bunlar beni göremiyor mu lan harbi?
No need to hurry.
<laughs> Bıçağı yiyen yıkılıyor abi.
Isn't going anywhere.
Damn, stay cool. You're not getting away.
Hadi.
Over here.
Oo, silaha bak.
Just you wait.
Oğlum bu nasıl silah lan? Tek tek atıyor. Sevmedim ben bu silahı. Tamam, dürbün olması güzel de. Bir dakika. Bu silahın susturucusu var kardeş. Oo, bu iyiymiş. Bu hoşuma gitti.
Attention! Hold your ground. Reinforcements are on their way.
Ne oluyor lan? Allah.
What the? It's like someone... Attention! Got company! Freaking shit!
Ya gerildim lan.
All right, let's move. Look for the commie.
Öl sen de.
Get to commie!
Heh. Yazık oldu.
Führer'in histerik saçmalıklarını duyduğumda bulmacanın bütün parça yerine oturmaya başladı. Devriyelerimize yapılan saldırılar, beni polis temsilcisi olarak yakalamaları, D6'nın var olduğu gerçeği artık bir sır değil. Ve metrodaki büyük savaş yaklaşıyor. Herkes burayı ele geçirmek istiyor. Ne güzel öldürdük ama. Bu silah nasıl bir silahsa ateş yapıyor. Yakıyor adamları. İlginç. Hoşuma gitti ama.
Huh? What?
Baksana yakıyor abi. Ne ilginç bir silahmış bu böyle. Bıçağı da varmış. Pavel gibi bir rehberimin olması benim kafamı rahatlatıyordu. Görünüşe göre daha önceden de buradaydı. Ve İmparatorluğun özellikleri onu şaşırtmıyordu. Keşke ne tür bir görev üzerinde olduğunu bilseydim. Ama konuşacak doğru zamanı bulamıyordum. Ama Pavel diğer yandan İmparatorluğun savaşa hazırlandığını biliyor gibiydi. Bana göre ise bu bir devrimdi. D6'da bulunduğumuz erzakların hikayeleri metroda dolaşmaya başladı. Birlik payından fazlasını almayacaktı. Ama bunu açıklamak için zamanımız azalıyordu. İmparatorluk hazineyi alabilmek için şimdiden birliğin boğazına yapışmış durumda. Sığınağın yerine Kızılat ve Hans'a öğrendiğinde ne olacaktı? İşte bu Miller'ın bahsettiği siyasi krizdi. İmparatorluk şeyi ele geçirmek istiyor, öyle mi? Buradan gidebilirim. Ya da şöyle söyleyelim. Sadece buradan gidebilirim. Oraya gitmeden önce şuralardaki kapılar açılıyor mu bir kolaçan edelim. Bazen çünkü şey olabiliyor. Hani gidilecek nasıl söyleyelim? Depo falan oluyor. Malzeme toplayabiliyoruz. Onun için her yeri kolaçan ederek gitmekte yarar var. Allah. Fışink diye bir ses gelince dedim bıçaklandım. Burası nasıl bir yer böyle ya? Her yerde demirler. Bunlar bize bir batsa var ya. Hasta eder insanı. Öldürür öldürür. Öldürür öldürür. Bir arkadaş.
Pavel's almost certainly going to hang.
Pavel büyük ihtimal asılacak.
Who knows what would have happened to me had he not released me?
O beni kurtarmasaydı kim bilir bana ne olurdu. Kızıl, mavi ya da sarı ne fark eder?
Red, blue, yellow.
Hayatını benim için riske attı.
What difference does that make?
Böyle bir şey metroda pek yaşayamazsın, yaşanmaz.
He risked his life for me.
Onu bırakıp gidemem. Onu kurtarmak zorundayım. Lan Pavel. Serseri.
Artyom! Shit! I knew you wouldn't abandon me. I knew it! You're a true comrade. I'm in your debt for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time.
Halledeceğiz kardeş.
Fuck! Fuck, they're coming for me! Gonna take me to the noose! Good luck, my friend! You're my only hope now!
Come on, get your ass out here, you fucking commie rat.
Buradan vursak bir tane ensesine. Olmuyor mu öyle?
Come on, all right? It's true. He was after he was born. So, if your brother was born a freak and your mother sees all right, you know what that means. What? That either you are a freak too, or your mother's a whore.
Leş gibi tünellerden gidiyoruz ha. Oğlum bu adamlar nasıl bu kadar güçlenmiş lan?
You! Come on, say my mother is a whore. Say it, you shit.
Ha.
Or else you are a freak. If your mother delivers, freaks! No! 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 Huh? What? My mother is a whore! <laughs> Good! Now we're talking. And
I just wonder, couldn't have just waited.
Now I know you're crazy.
If you're here, no one is watching her back.
Hey, who's there?
So what? I've got you on.
Casualties are mounting! Oh, that hurts!
Geleni indiriyoruz abi. Çok güzel değil mi? Çok gergin bir oyun ya. <laughs> Çok keyifli. Oynaması çok keyifli ve çok geriyor insanı. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm umarım Pavel'i kurtarırız. Görüşürüz.